Şimdi Osimhen'i konuştuk. Kalacak mı, gidecek mi, ne olacak, nasıl olacak? Osimhen'le ilgili her şeyi paylaştık. Kaldığı senaryoda zaten kafamız, sülalemiz rahat. Osimhen, Morata, Icardi, sülalemiz rahat. Bir sakatlık olursa Allah göstermesin devre arası bir hamle daha yaparız. Gelecek sezondan bahsediyorum. Ama Osimhen gitti, ne yapacağız? İşte şu anda Osimhen'in gittiği senaryoda Galatasaray'ın hedefindeki 4 santrafor. Bunlardan birini çekmeye çalışacağız arkadaşlar. Kaldı ki Jonathan David'i en başa koyma sebebim de listede başta olduğunu düşünmem Osimhen'in yerine. Kaldı ki şimdilerde Jonathan David'le ilgili haberler de çıkmaya başladı. Fotomaç. Aslan'dan David bombası demiş. 25. <clears throat> şampiyonluk için geri sayıma geçen Galatasaray vesaire vesaire, geçelim burayı. Osimhen için Napoli ile görüşen Galatasaray B planı olarak Lille ile sözleşmesi bitecek olan 25 yaşındaki gol makinesi ile temasa geçti. Jonathan David'i Fener'de istiyor demiş. Abi gene gazete haberi. Ya kardeşim kaç gün önce ben Jonathan David haberi yapmışım. Benden başka kimse Jonathan David demezken ben Jonathan David Galatasaray'ın transfer listesinde birinci sırada diye canlı yayın yaptım. Hatta videosu varsa tarihini de göstereyim şöyle. 2 hafta önce. Bakın. 2 hafta önce böyle, çünkü mesaj geliyor, sinirim bozuluyor arkadaşlar. O yüzden göstermek istiyorum. 2 hafta önce şöyle büyüteyim de. Bakın. Nerede? Onu inelim aşağı doğru. Aha. Şu benim <coughs> 2 hafta önce yapmış olduğum Jonathan David haberi. Görüyor musunuz? Osimhen'in alternatifini buldu. Jonathan David. Bu da yakışıklı kardeşim Musa Yıldız. 2 hafta önce. 2 hafta olmuş. O yüzden bana öyle gazete manşetlerini bilmem ne yapıyor, gazetelerden duyduğu haberleri okuyor diyen hakka girer. Hani kul hakkı diye bir şey var ya, kul hakkına girer ve bana haksızlık yapar. YSG bir tane daha şu ana kadar pozitif mesajını görmedim ya. Siz burada transfer konuşun, adamlar Trabzon'u gaza getiriyor. O Trabzon'u gaza getirmeyle ilgili ilk haberi, ilk tepkiyi, ilk yorumu yapan da benim yani. Dün yayınımı izle istersen. Ama her gün aynı konuyu takılmış plak gibi de konuşacak değilim. Ha, şunu biliyorum mesela.
Sivasspor'u yendikten sonra Trabzon'la ilgili algı çalışmaları 2-3 seviye yukarıya çıkacak. Ama hiçbir şey elde edemeyecekler. Yani sırrı çözmedin yani. Gizli bir sırrı ifşa etmedin yani. Ben zaten dün yayında görselleriyle beraber anlattım bunu. Evet. Doué senin bahsettiğin futbolcu muydu? Paris Saint-Germain'de oynayan dün Arsenal. Nerede bahsetmiştim? Doué'yi alsaydık şu an çok daha iyi olurdu yani. Çok daha güzel olurdu. Alternatiflerden biri de Vlahovic. Vlahovic ile ilgili de sevgili arkadaşlar şöyle bir durum var. Onu da hemen paylaşalım. Fenerbahçe de istiyor. Biz de istiyoruz Dusan Vlahovic'i. Ama biraz daha farklı bir futbolcu. Yani Osimhen'in tam anlamıyla muadili değil. Hani şimdi mesela ben eczaneye gidiyorum. Bir tane ilaç istiyorum. Beyefendi o yok ama muadili var. Aynısı, sadece marka değişik diyorlar. Onu alıyorsun. Şimdi Jonathan David de biraz farklı bir futbolcu. Ama mesela Victor Boniface, Victor Osimhen. Birbirlerinin muadili bunlar. Ha birisi daha etkili, Osimhen. Osimhen bambaşka seviye. Onu da söyleyelim. Ama Vlahovic bizim net bir şekilde transfer listemizde olan ciddi miktarda Osimhen için harcadığımız parayı, bonservis, ayırdığımız bonservis bedelini ayırabileceğimiz birisi. Onu da belirtelim. Kolo Muani Juventus'ta kalmak istiyor. Juventus Kolo Muani, şimdi ne dedik? Jonathan David dedik. Benim haberim listede birinci sırada. Vlahovic dedik, Juventus'ta göndermek istediği, Juventus'un yolları ayırmak istediği bir santrafor. Kolo Muani, o da Juventus'un santraforu. O Juventus'ta kalmak istiyor. Juventus henüz Kolo Muani için kalsın veya gitsin şeklinde bir karar vermiş değil. Eğer kalma durumu olmazsa, gönderme noktasına gelirlerse bizim yine Kolo Muani için de çalışmalarımız var. Artı Victor Boniface. Bayer Leverkusen'in santraforu. <clears throat> Fakat Uğur Karakullukçu aklıma soktu. Açıkçası ben de güzel olabileceğini düşünüyorum. Yani benim aklıma Uğur Karakullukçu soktu. Hojland. Onun Twitter'da paylaşılan bir videosunda gördüm. Hojland. Veya Højland muydu? Højlund muydu? Højlund. Neyse artık. O da mesela.
Bence olur. Beyaz Osimhen derim ben ona. Haaland'ın bir tık gerisi. Haaland'da atletizm, stoperlerle temas, güç kullanma vesaire buralarda çok etkili bir oyuncu. Højlund'ı da ben isterim veya Højlund isterim yani. Eyüp abi, kaliteli yerli oyuncu da lazım. Osimhen alınmazsa, Barış Alper de satılırsa hiç düşünmeden Orkun Kökçü artı Granit Xhaka, Ryan Cherki alırım 4-3-3 için. Cherki'yi çok fazla takım istiyor. Eşref Sencer Kuşçubaşı. Yani Cherki bence de muazzam olur. Hani hatta şöyle söyleyeyim. Kevin De Bruyne'u almayalım gerekirse, hani ikisi de geliyor. Mesela ne oldu? Mesela hem Kevin De Bruyne Galatasaray'a evet dedi, hem de Ryan Cherki. Cherki'yi alırım. Vallahi Cherki alırım. Neden Cherki alırım? Cherki'nin kariyeriyle Kevin De Bruyne'un kariyeri bir mi? Değil. Daha genç, daha dinamik olduğu için. Ve maç kaçırmadığı için. <clears throat> Onu da belirtmiş olayım. Abi bence artık Muslera gitsin. Herkes kalıyor diyor. Kalmayacak. Hata yapar. Eğer Muslera'yı bu yönetim takımda tutarsa, Muslera bir yıl daha kalırsa bu sezon yapılan protestoları ikiye katlayın. Hakaret ettiler değil mi? Kimileri çıktı, hakaretler etti, bilmem ne oldu, o oldu, bu oldu. İkiye katlayın, üçe katlayın. Bence kalmamalı. Teşekkür etmeliyiz. Ben Muslera, bence ya mesela şeyi bilsem, Galatasaray taraftarının %100'ü benim gibi davranacak. Bunu bilsem ben tutarım Muslera'yı. Net söylüyorum, tutarım. Berke Özer, Muslera, Günay Güvenç gelecek sezona girerim. Ama biliyorum ki artık eski performansı değil. En ufak bir hatasında veya böyle onlara göre hatalı olduğunu düşündükleri bir gol yeme noktasında Muslera'yı linç edecekler. O yüzden gitsin. Ben Muslera'yla kötü ayrılmak istemem. Cherki <clears throat> inanılmaz bir futbolcu demiş. YSG Eyüp abi biliyorum senin konuştuğunu. Ben genel olarak taraftara dedim. Şampiyon olacağız, buna da eminim ama karşısı centilmen oynamıyor. Bizim yönetim neden bunlara anladığı dilden cevap vermiyor? Eyvallah kardeşim. Bu konuda da sen haklısın. Dikkatli olmamız lazım. <clears throat> Yani şimdi <coughs> bana birkaç hafta önce bir bilgi geldi. Transfer konuşuyoruz ama bu konuya parantez açalım. Birkaç hafta önce bana bir bilgi geldi. Neydi o bilgi?
Trabzonspor Galatasaray maçı öncesinde bazı Trabzon fenomenlerle anlaşılacak. Galatasaray'a karşı algı yapmaları için, paylaşım yapmaları için, Trabzonspor taraftarını kışkırtacak paylaşımlar yapmaları için bir anlaşma yapılacak. Artı yeni bir takım hesaplar açılıp 3 takipçili, 5 takipçili sanki Trabzonluymuş gibi hesaplar açıp Trabzonspor sayfalarında Galatasaray bizim çok hakkımızı yedi, Galatasaray bize şöyle yaptı. Galatasaray nefret içeren, Galatasaray nefret kusan paylaşımlar yapacak. Ha, Galatasaray yönetimi bu konuda bir açıklama yapmaz. Ama <clears throat> Galatasaraylı gazeteciler, Galatasaraylı fenomenler, Galatasaraylı yorumcular, YouTube mesela dijitalde de yorumcular var ya ve Galatasaray taraftarları. Bu Trabzonspor taraftarını kışkırtmak için ajansla çalışılan, yürütülen çalışmaya itiraz etmeliler. Onlar da karşı argümanlar sunmalılar. Artı şimdi yine çok ciddi taraftara hitap eden, Trabzonspor taraftarına hitap eden bir abimiz var. Sosyal medyada. Takipleşiyoruz onunla. Bana DM attı. Eyüp dedi, merak etme, her şeyin farkındayız. Trabzonspor taraftarı o kışkırtmalara gelmez. Galatasaray gelir, maçını oynar. Bizler Trabzonspor kazansın diye Trabzonspor'u destekleriz. Fatih Tekke maçı kazanmak için puan veya puanlar almak için elinden geleni yapar. Ama maç oynanır biter. Provokasyon olmaz, gerilim olmaz, kavga dövüş olmaz. Ben de buna inanıyorum. Yani Trabzonspor taraftarını bize karşı kışkırtamazlar. Ömer burada mı? Ömer Can İşmeli mi gelmiş? Buradan söyleyeyim. Ömer bugün sabah cevap geldi bana. Maalesef artık o işlere girmiyoruz dediler. Haberin olsun bilet konusunda. Ben de yayının başında söylemiştim. Yayın bitince Ömer'i arayacağım diye. Bilet konusunda böyle bir sıkıntı var kardeşim. Hani sana yardımcı olamadım. İnşallah bilet bulursun. Ama Musa ve Süleyman onlar daha derin Galatasaraylı. Onlarla bir temasa geç kardeşim. Eşref Sencer Kuşçubaşı orta ve ileri üçlü 4-3-3. Torreira, Sara, Orkun, Çerki, Icardi, Yunus. Yedekleri Lemina, Granit Xhaka, Kerem Demirbay, Ahmet Kutucu, Morata, Zaniolo. Kerem olmayacak gelecek sezon. Kerem olmayacak arkadaşlar. Onu söyleyeyim.
Peki. Hepinize binlerce kez teşekkür ediyorum. Bir aksilik olmazsa babamı görüp geleceğim. Saat 6 gibi yayın yapacağım. Ama 6 olmazsa yayın, 6 gibi yayını yapmazsak saat 11.30 gibi düşünüyorum. Gece 23.30 gibi düşünüyorum. İkinci yayında olacak. Musa Yıldız babamızın yanında. Şu an refakatçi pozisyonunda. Biz de birazdan annemle beraber, Süleyman'la beraber babamızın yanına gideceğiz arkadaşlar. Dua edin de bugün yarın hastaneden de çıkartalım. Çünkü çok sıkılmış. Hafif böyle depresyona da girmiş arkadaşlar. Çünkü yat küçücük oda, tamam televizyonu var, yemeği geliyor, o oluyor, bu oluyor ama insan bir süre sonra sıkılıyor. Evine geçmek istiyor. Dua edin de bugün veya yarın babamızı sağ salim çıkartalım. Evine, yatağına kavuşsun. Annemle de ayrı kalıyorlar. Güzel dileklerinizi bekliyorum sevgili arkadaşlar. Hepinize teşekkürlerimi iletiyorum. 6 veya dediğim gibi 23.30'da buluşmak üzere. Hoşçakalın.